Merhaba, ben Ada Kaya. Son dakika açıklaması ile karşınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genişletilmiş İl Başkanları Toplantısı'nda açıklamalarda bulundu. Erdoğan, kararlılıkla uyguladığımız ekonomi programıyla durumu büyük ölçüde kontrol altına aldık. Programı bozmayacak şekilde sabit gelirlilerin durumunu mümkün olan en yukarı seviyeye çıkaracağız ifadelerini kullandı.
Belki biz göremeyiz ama sürekli yenilenerek büyüyen AK Parti kadrolarının bu davayı daha nice yıllar iktidarda tutacağına doğrusu inanıyorum. Değerli kardeşlerim, bir yandan küresel ve bölgesel gelişmeleri, diğer yandan partimizin kongre sürecini yakından takip ederken milletimizin gündemindeki asıl meseleyi asla görmezden gelmiyoruz. Evet, milletimizin gündeminde diğer hususlarla birlikte ve hatta onlardan önce ekonomi vardır, ekonomik sıkıntılar vardır. Bilindiği gibi Türk ekonomisinin daha öncesinden itibaren maruz kaldığı gizli saldırılar iki bin on sekiz yılından itibaren aleniyet kazanmıştır. FETÖ'nün on yedi yirmi beş Aralık kumpasları ile on beş Temmuz ihaneti, P K K'nın çukur eylemleri ve sınırlarımıza yönelik tacizleri, DAEŞ kisvesiyle güneyimizde oynanan kanlı oyunlar hep bu süreçte bağlantılıdır. Aynı şekilde Suriye, Libya ve Karabağ'da sahada sergilediğimiz kararlı tutum da aynı sürecin bir parçasıdır. Uluslararası siyasi rekabette bizi esir alamayanlar ekonomimizi sabote ederek ülkemizi köşeye sıkıştırma stratejisine yöneldiler. Küresel salgın ve bölgemizdeki çatışmalar gibi konjonktürel gelişmeler bu saldırıların etkilerinin adeta katlanmasına yol açmıştır. Hiç şüphesiz aynı dönemde bizim de bazı eksiklerimiz olabilir. Ama bunların ortaya çıkan sonuçlarla orantılı olmadığı açıkça ortadadır. Kararlılıkla uyguladığımız ekonomi programıyla durumu büyük ölçüde kontrol altına aldık.
Her ne kadar enflasyonu arzu ettiğimiz seviyeye henüz düşüremesek de bu doğrultuda istikrarlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Şimdi önümüzde asgari ücret, memur ve emekli maaşları gibi sabit gelirlilerle ilgili kritik kararlar var. Meyvelerini toplamaya başladığımız ekonomi programını bozmayacak şekilde sabit gelirlilerin durumlarını mümkün olan en iyi seviyeye çıkartmayı arzu ediyoruz. Çünkü bilhassa son yıllarda temel ihtiyaç maddelerinde yaşanan fahiş fiyat artışlarından en olumsuz etkilenen kesim sabit gelirlilerdir. Nüfusumuzun yarısından fazlasını oluşturan bu kesimlerin sıkıntılarına bigane kalmayacağız. Milyonlarca insanımızın yaşadığı refah kaybını durduracak ve telafi edecek bir anlayışla hareket etmek mecburiyetindeyiz. Gelir dağılımındaki bozulmayı tersine çevirecek politikalar uygulayacağız. Hem yatırımcıları hem çalışanları kollayacak, bütün bunlarla birlikte üretimi, istihdamı, ihracatı güçlü tutacağız. Döviz kurundaki, enflasyondaki, ham madde ve işletme giderlerindeki yükselişle izah edilemeyecek fahiş fiyat artışlarına karşı daha etkin, daha caydırıcı tedbirler alacağız. Vatandaşımızı gözünü para hırsı bürümüş muhterislerin insafına terk etmeyeceğiz. Kamu gelirlerindeki artışlarla ortaya çıkacak kaynağı öncelikle büyük kitlelerin sıkıntılarının çözümü için kullanacağız. Küresel ve bölgesel gelişmelerin ülkemize sağladığı avantajları sadece belirli kesimlerin değil, herkesin hizmetine sunacağız. Bakınız, Türkiye kendi doğal gazını buldukça, elektrik üretimini kendi kaynaklarıyla sağladıkça vatandaşımızın ödediği faturalardaki destekleri artırdık. Öyle ki düşük tarife elektrik tüketiminin neredeyse üçte ikisini kamu olarak biz ödüyoruz.
Konutlarda kullanılan doğalgaz faturalarına uyguladığımız ciddi destekler devam ediyor. Sosyal yardım ağımız fevkalade yaygın ve güçlüdür. Önümüzdeki yıldan itibaren devreye alacağımız politikalarla hayat pahalılığının yol açtığı nispi kayıpları aşama aşama telafi edeceğiz. İnsanımızın sıkıntıları azalmaya başladığında geleceğine daha güvenle bakmaya başladığına, bize olan muhabbetinin yeniden güçlendiğine şahit olacağız. Türkiye'yi bugünkü seviyesine nasıl AK Parti olarak biz getirdiysek inşallah mevcut sorunların çözümünü de biz sağlayacak.